Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. ASP.NET MVC5 Code First yaklaşımı ile geliştirmeye çalıştığımız tatil seyahat bloğumuzda 12. dersimizdeyiz. Şimdi migration'ı oluşturduk, veri tabanlarımız hazır. Artık yavaş yavaş işin veri çekme boyutuna giriş yapabiliriz. Şimdi View tarafını açıyorum ben. Default'ta bizim About ve Index diye iki tane sayfamız vardı. About'u bir açalım, bir de Index'i açalım. Aslında Index'te de neler vardı bir görüntüleyelim sadece. Şöyle View in Browser tarayıcı dedim. Tarayıcıyla beraber bir açsın bize. Flat UI Colors çok güzel renk paletleri var bu sitede. Şöyle size uzunca bir ya pek çok bir renk paleti sunuyor. Bunlar içerisinde herhangi bir palete gelip şöyle tıkladığınız zaman o rengin red, green, blue dediğimiz RGB kodlarını ya da hex kodunu kopyalıyor ve bunu istediğiniz yerde kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel bir kullanım yapısı mevcut. Şimdi yüklüyor. Bakın yükledi. Restoran, flight falan. Tamam, burası geldi. Şimdi welcome to our travel company diyor. Şu kısmı, bu kısmı çekerek başlayabilirim ama aslında ana sayfayı en son yapsak sanki daha iyi olacak. Çünkü ana sayfada çekilecek çokça başlık var. Ondan dolayı hakkımızda kısmını çekerek başlayabiliriz. Hakkımızda kısmının altında normalde şurada bir yazı olması gerekiyor. Ben bir about'a gideyim. Normalde lorem ipsum dolor nerede? O ha şurada var. O üstte olmalı. Görselin üstünde mi? Altında mı olmalı? Altında olmalı. Tamam, altında olsun. Aslında bu hakkımızda kısmı için bizim bir resim var mıydı? Bir bakabilir miyim ona? Design'a geldim buranın. Hakkımızda kısmı için. Ha, foto URL var ve açıklama var. Tamam, süper. Şimdi açıklamayla başlayabiliriz. Şimdi hakkımızda kısmını alarak başlayacağım ama foto URL'i şimdilik almayacağım. Biraz sonra onu da alıyor olacağım. Mesela neyle başlayalım? Buraya bir açıklama yazısı yazalım. Bu proje MVC5'te Code First Entity yapısı kullanılarak 50 derslik bir seri kapsamında tamamen ücretsiz olarak hazırlanmaktadır. Serimize YouTube kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi böyle geçici bir şey yazalım. İlerleyen derslerde burayı düzeltiyor oluruz. Daha böyle düzgün, güzel bir açıklama yaparız. Tam projemize uygun bir başlık olur. Şimdi şurada bir hakkımızda resmi var. Bunun değiştireceğim ama birazdan değiştiririz onu da. İlk önce sadece şuraya bir değer çekebiliyor muyuz? Onun bir kontrolünü sağlayacağım. Şimdi index'in önce bir controller'a gidelim. Default controller'a geldim. Default controller'da about ve index isminde iki tane alanım var. Şimdi about için ben burada aslında bunları ayrı ayrı controller'larda tanımlasam çok daha güzel olacaktı diye düşünüyorum. Daha iyi olmaz mıydı about için? Neyse, şimdilik böyle başlayalım. İlerleyen bir iki ders sonra toparlarız. Ama baştan da bir saniye. Her bir controller ayrı yerde olmalı. Bence olmalı ya. Şöyle yapalım. Şimdi burada Her bir controller'ı ayrı yere taşıyacağım ben. Sağ tuşla tıkladım. Yeni bir tane controller ekleyeceğim. Ekle. Yeni bir controller ekleyeceğim. Bu controller ilk controller'ım olacak. İsmi about olsun. About controller. Şimdi şeyi kullandık mı ya? Shared'ı kullandık mı? Dikkat etmedim hiç. Bir bakarım şimdi. Kullandık mı? Ha, shared burada kullanılmıyor. Bir saniye. Şimdi şurada index üzerinde sağ tuşla tıkladım. Add view, buraya bir view ekle. Shared'ı kullanacaksın. Test layout'u kullanacaksın. Zaten başka bir şey var mı? Yok. Tamam, güzel. Gayet doğru. Ekle dedim. Ekle dedikten sonra ekleme işlemi gerçekleştirdi. Sonra about sayfasında şu bizim daha önce default içindeki about var ya, ben burayı olduğu gibi şöyle kopyaladım. Kopyaladığım bu değeri geldim buraya yapıştırdım. Şimdi kaydettim. Geldim. Sağ tuş View Browser tarayıcı. Tarayıcıyla beraber burayı bana bir açsın. Bir görüntüleyelim bakalım nasıl oldu. Son hali buydu. Bittiği zaman dönem sonunda verilebilecek bir proje veya kendinizi geliştirme sürecinizde kullanabileceğiniz bir proje tarzında olacak. Şimdi ana sayfaya tıkladığım zaman ana sayfaya gidiyor. Hakkımızdaya tıklayınca benim istediğim yere gitmiyor aslında şu an. Mesela burası default about. Benim hakkımızda indeksine gitmesi gerekiyor. Bunun için şöyle yapalım. Shared'dan test layout'a geldim. Önce şurayı bir değiştirmek istiyorum. Test layout'ta nerede menülerim? Yani şurada default about'a değil, about controller'ı içinde bulunan index action result'ına gidecek. About controller'da bulunan index action result'ına gidecek. Tamamdır. Şimdi son kez sağ tuş View in Browser tarayıcı diyelim. Aslında sayfayı yenilesem de çalışacaktı muhtemelen. Bakın şimdi ana sayfaya tıklıyorum. Ana sayfaya geldi. Hakkımızda'ya tıklıyorum. Hakkımızda geldi. Nerede? About içerisindeki indekste. Şimdi hakkımızda kısmına ait yazıları ben listelemek istiyorum. Yani hakkımızda kısmının veri tabanındaki değerlerini listelemek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Bunun için şunu yapacağım. About Controller'a geldim. About Controller içerisinde buraya using kullanacağım bir başlık var. O da şu travel proje nokta models nokta sınıflar. Şimdi models nokta sınıfları ben buraya dahil ettim. Şimdi sınıfları dahil ettikten sonra ben burada sınıfları dahil ettikten sonra sınıfımdan nesne türeteceğim. Mesela hangi sınıfı kullanacağım ilk etapta? Şöyle şurayı kapatalım. Bunları da kapatalım. Şimdi benim ilk kullanacağım sınıfım hakkımızda sınıfı olacak. Geldim hakkımızda sınıfından şöyle SNF isminde bir nesne türettim hakkımızda sınıfından. Sonra indim alta, diyorum ki var değerler isminde bir değişken oluşturuyorum.
Değerler eşittir snf nokta, snf nokta demeyeyim de ne diyelim mesela burada var değerler eşittir. Şöyle yapalım bir saniye. Pardon, burada hakkımızdan değil context'ten benim nesne türetmem gerekiyor. Context sınıfından mesela ne olsun? C olsun, eşittir new context. Context üzerinden hakkımızda ulaşacağım. Var değerler eşittir C nokta hakkımızda nokta to list, hakkımızdanın bana listesi ve geriye de döndüreceğin değer ne olacak? Değerler olacak. Şöyle parantez içerisinde <clears throat> değerler yazdım ve noktalı virgülümü koydum. Tamamdır, bu şekilde. Context sınıfından C isminde bir nesne türettim. Bu C nesnesi yardımıyla da context'e bağlı olan sınıflarımız içerisinde hakkımızda tabloma ulaşıp bu tabloyu da listele dedim. Şimdi buradan tekrar çalıştırıyorum. Şu an çalışmayacak. Yine bir gösterelim size. Yani sadece normal index HTML hali gelecek. Şimdi bunun içerisinde ne yapacağız? Bunun içerisinde listelemek istediğimiz alanları çekiyor olacağız. Yüklesin formumu. Şöyle bakın. Yine şurada lorem ipsum yazıyor. Şimdi onu değiştireceğiz. Buraya diyeceğim ki at using travel proje nokta models nokta sınıflar. Sonra alta indim. At model list dedim. Küçüktür sembol içerisinde neyi istiyorum ben? Hakkımızda sınıfını istiyorum. Hakkımızda sınıfını tanımladım. Sonra şu paragrafın olduğu kısma geldim. At for each. Burada bir tane for each döngüsü oluşturacağım bir HTML helper yardımıyla. For each ne diyelim? Var x in model. Modelden sen bunu alacaksın. Code first'ü sanki hızlı mı geçiyoruz? Bir dakika, biraz daha yavaş geçelim. Şimdi şöyle gideyim. Silmeyeyim, açıklayayım. Biraz hızlı gittik. Ben çünkü hani zaten siz MVC temeliniz vardır diye düşünüyordum. Bilmiyorsanız şimdi sıfırdan gidelim. Şimdi ilk önce dedim ki benim sınıflar ismindeki klasörüme ulaş. Çünkü ben onu kullanacağım. Model isminde bir komut oluşturdum. Bu modelim de bir liste tutacak. Bu listede benim listelemek istediğim değerleri tutacak. Yani bir koleksiyon türü. Burada da benim listelemek istediğim tür ne? Listelemek istediğim sınıf ne? Hakkımızda. Ben bu hakkımızda sınıfındaki değerlerimin verilerini listeliyor olacağım. Sonra bir tane for each döngüsü oluşturdum. MVC'de listeleme işlemi için genellikle kullanılan yapı for each döngüsüdür. For each döngüsünün 4 tane parametresi var. Değişken türü, değişken isim, İngilizce'deki in komutu içinden anlamına geliyor. Ve bu değişken değerleri nereden alacak? Modelden. Peki modelde ne var? Modelde de hakkımızdan listesi var. Ondan sonra burada paragrafın içerisinde diyeceğim ki buraya At x nokta neye gelsin? Açıklaması gelsin. Kaydettim. Geldim. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Sayfamı yenilediğim zaman bakın bu şekilde buraya gelmiş oldu. Bu proje MVC'de Code First yapısı kullanılarak hazırlanmıştır şeklinde gelmiş oldu. Peki resmi nasıl getireceğiz? Şimdi ben geldim burada Google'da görsellere Travel Wallpaper yazdım. Hemen bir tane görsel bulacağım buradan. Mesela şu uçak sembolü olabilir. Başka var mı? Bir iki tane daha bakalım. Biraz daha şöyle sade bir şey arıyorum. Şu nasıl? Aslında bu da fena durmuyor. Dünyanın pek çok yeri var bunda da. Bu olabilir. Mesela bunu farklı kaydediyorum. İsmi About olsun. About isimli bir resim olarak bunu kaydettim. Şimdi bunu hızlı resim sitelerinden birine yükleyeceğim. Mesela hızlıresim.com'a yükleyeceğim. Şöyle bilgisayardan seç dedim. Masa üstünü seçtim. Buradan About seçtim. Yükle dedim. Yükleme işlemi gerçekleşsin. Bir tane görsel. Bunun SQL tarafına ben URL'ini alacağım. O sırada Visual Studio'ya geri dönelim biz. Şimdi şu for each döngüsünün başlangıç kısmını buradan kestim. Şuraya yapıştırdım. Şuraya. Ve bu imajın source'u da eşittir. İmajın source'u eşittir. At x nokta photo URL'den gelecek. Burası da photo URL'den geliyor olacak. Tamam mı? Şimdi geldim. Bu hazır. Mesela şu an geldim. Sayfamı yeniledim. Bakın yenilediğim zaman hiçbir şey gelmedi bana. Neden? Çünkü photo URL yok. Şimdi şuradan hangisini alalım? Şunu alabilirim sanırım. Geldim, kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Alta indim. Geldim, sayfamı yeniledim. Başına tilde mı istiyor bu? Niye gelmedi görselimiz? Photo URL. Tilde istemesi de saçma olmaz mı başına? Yani link bozulur o zaman. Bir dakika. Şöyle yapsam mesela photo URL eşittir deyip şunu yapıştırdığım zaman, örneğin direkt resmin adresini yapıştırsam, sayfamı yeniledim. Yine gelmedi. Başına bir tane tilde ekleyelim. Tilde slash kaydettim. Geldim, yeniledim. Burada gelmedi. Peki başka bir şey. Şöyle yapsam, bir saniye. Şu adrese, pardon. Sağ tuş. Bunu kopyala. Şuraya bir git bakalım. Buradan ne getiriyorsun bana? Buraya gitmedi. Peki About. Şöyle şuradan hızlıresim.com WD ile başlayan kısım. Pardon, bu diğer SQL. Tamam, aynısı değil mi? Aa, bir saniye, nokta JPEG yok sonunda, ondan dolayı gitmemiş sanırım. Bir dakika, şimdi gidecek gibi. Şöyle yapalım tekrar. At x.photoURL kaydettim. Geldim. Sayfamı yeniledim ve geldi. Bu şekilde. Tamam mı? Hakkımızda kısmı gelmiş oldu. Fotoğraf biraz büyük. Daha küçük bir fotoğraf bulunabilir veya biz bunu küçültüp kendimiz tekrar yükleyebiliriz. Hani o zaman daha düzgün olur. En azından burada da fotoğrafı görmüş olduk. Bu şekilde orada fotoğrafın gelmemesinin sebebi sonunda JPEG uzantısının olmayışından kaynaklanıyordu. JPEG'i de ekleyince gelmiş oldu. İşte burada da Londra'daki Saat Kulesi, işte Roma'daki Kolezyum, Pisa Kulesi, Efe şey, başka neresi var? Paris. Burası Yunanistan tarafındaki antik harabeler. Sonra işte Özgürlük heykeli. Sanırım burası Rusya falan. Böyle bu şekilde bir görsel. Yani daha güzelini ilerleyen derslerde bulabiliriz. Böyle bu şekilde olacak. Şimdi bir sonraki derste rehberi gerçekleştirmeye başlayalım. Şimdi rehber tarafında biz neler yapmışız ona da bir bakayım, ondan sonra devam edelim. Bizim rehberde adres yapabiliriz önce. Şimdi ana sayfayı en sona bırakacağım ama blogumu yapalım. Yani blogum önemli. Blogumu yapalım. Mesela blog, yani blog yazılarıyla başlayalım. Gelecek derste blog kısmına başlayabiliriz. O zaman bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.